Merhabalar, Z raporu. Bu haftada Baran'la beraber farklı konular konuşacağız. Ee, şimdi demin birazcık ön konuşuyorduk zaten biz kendi aramızda. Ee, bu aralar içerikleri yaratırken, kurumlarla konuşurken işte vizyondan, dünyada neler gelişiyor bunlardan haber vermeye çalışıyoruz. Ama haber verirken de bir şöyle geri çekilip bir iki adım geri atıp ondan sonra da bıraktığımız ize bırakıyorum. Hani anlatıyoruz işte şarj edilen yollar, akıllı yollar, işte e, giyilebilir teknoloji örnekleri, sağlıkta best practice'ler, işte Euromonitor'un raporunu yorumluyoruz. Diyoruz ki artık her ev bir e, sağlık kliniği haline geldi. Yok sustainability, sürdürülebilirlik çok önemli. İnsanlar döngüsel ekonomi konuşuyor. Ve dün çok güzel bir ses geldi Baran. Dedi ki ya siz bunları anlatıyorsunuz da hangi ülkede yaşıyorsunuz arkadaşım dedi. Yani bizim ülkede bunun olabilitesi, yakın bir tarihte olabilitesi imkansız gibi dedi. Şimdi benim kendi bir cevabım var, onu konuştuk ama sana bir söyleyeyim. Ya biz e, iş satmak için mi bunu yapıyoruz? Ne için yapıyoruz? Ya böyle insanlara e, bak ne güzel dünyada bu tür gelişmeler var, buralara teknoloji, yatırım bir şeyler oluyor deyip e, olmayan bir şey mi anlatıyoruz? Futurist olacağız, influencer mı oluyoruz Baran? Yani onu anlatsana bana.
Abi iş satmak için mi yapıyoruz? Bir açıdan bakarsan evet, iş satmak için yapıyoruz. Çünkü bizim gördüğümüz bir şey var. Bizim girdiğimiz domain, belki erken olarak girdiğimiz domain. İşbirliği yapın arkadaşlar, beraber çalışın, startuplarla çalışmanın riskini alın, getirisi daha yüksek olacak vesaire söylediğimiz olaylar. Kaç senedir söylüyoruz, beş senedir falan söylüyoruz. Ee, daha fazla kabul görüyor. Ee, gene çok fazla bizim domainden ziyade ağırlıklı olarak yatırım tarafında e, aktivite var. Yani demin de bahsediyorduk, ben durup dururken bir kurumsal risk sermayesi yatırımları ne durumda diye baktım. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Beklemiyordum açıkçası bu kadar yoğun bir yatırım olmasını ve bu kadar erken seviyelerde de yatırım olmasını beklemiyordum. Ee, biz kafa açmaya çalışıyoruz abi. Yani e, çünkü bu raporlar işte Amerika'da, Avrupa'da raporlar yazıldığı zaman hani bir ağırlık var, bir e, kümelenme var ve çok fazla örneklem data toplayabiliyorlar. Yani orada çok oluyor bazı şeyler. Ama bu bizde olmadığı anlamına gelmiyor. Bizde de ufak ufak şeyler oluyor. Daha doğrusu ufak ufak değil, çok büyük adımlar atanlar var ama yani bir tane oluyor, iki tane oluyor, üç tane oluyor, beş tane oluyor maksimum. Ama yok değil. Ee, yani geçenlerde aynı zamanda başka bir olay daha oldu. Yani dışarı açmadığımız bir sunumdu. Ee, çok zor konularda Türkiye'de neler oluyor, neler bitiyor, yurt dışında neler oluyor bir comparison yaptık bir iş için. E, ve hani o sunumu, yaptığımız sunumu arkaya çekilip bir daha ben de sanki e, ilk kez seyreden bir insanmış gibi seyrettiğim zaman gerçekten Türkiye'deki girişimcilik teknoloji ekosistemine inancım tekrar perçinlendi diyeyim. Çünkü e, yurt dışındaki örneklerin olmadığı bir domain çok az var bizde gerçekten. Yani sadece daha derine bakmak gerekiyor, bilmem ne yapmak gerekiyor falan. Daha daha fazla zaman harcamak gerekiyor, daha fazla efor vermek gerekiyor, inanmak gerekiyor. Çoğu zaman inanmadığımız için ya buradan böyle şeyler çıkmaz muhabbeti oluyor. Ama şey hoşuma gidiyor benim. Demin sen anlatırken hatırladım. İşte e, Workinlot'la bayağı bir zaman geçti ama ondan bir süre öncesinden beridir ben de iş modu inovasyon tarafındaydım biliyorsunuz. Ve e, yurt dışı bir ortağım vardı. Yurt dışı ortağımın standart sunumlarını kullanıyordum. Ve orada hep örnekler işte Nespresso, e, Amazon, e, Apple falan gibi örnekler vardı. Ve hatırlıyorum ilk, ilk zamanlarda ben bunları anlattığım zaman ya Baran geç el alemin yaptığı şeyleri, Türkiye'de olmaz böyle şeyler. Muhabbetin çok geçtim. Yani bilfiil söylendi bana bunlar. Aa ben de aa dedim. Eyvallah. Demek böyle bir algı var. Ee, Amazon'un yaptığı bize gelmez, Apple'ın yaptığı bize gelmez algısı var. Ama son, yeni de değil hatta, son iki yüz senedir şeyi görüyorum. Yerel örnekleri versene bize. Yani yurt dışı örneği istemiyor ama şeyi de istiyor. Yerel örnekle ben yapacağım çünkü. Tamam anladım, okey yapacağım ama sen bana bir örnek ver. Yani yapılabilirliğini göreyim. Ve biz de yurt dışı raporları veriyoruz. Yurt dışından gördüklerimizi anlatıyoruz. O bugün değil de belki yarın yapacaklara bak sen de yapabilirsin. Örneği var, çalış. Ve ondan sonra biz kendi çalışmamızı yaptığımız zaman da esasında pratik olarak yapılabilirliğinin yolunu falan buluyoruz. Ee, ya, ya çok kötü bir sene geçti esasında bakarsan. Yani e, iki bin yirmi herkes açısından, bütün dünya açısından böyle yaka silktiği, çok üzüldüğü, çok büyük trajedilerin olduğu sene. Ama e, bazı şeylerde de gözlerin açılmasına sebebiyet verdi. Yani daha fazla efor sarf edilmesine sebebiyet verdi. O açıdan baktığında da bazı güzel şeyler olmadı değil. Belki biraz kendi üzerimize alıyoruz. Ee, biraz e, şey, ha, objektif bakamıyoruz. Biraz subjektif bakıyoruz. Çünkü bias'ımız var. Bunları görmeye doğru, görmeye göre bir bias'ımız var. Ama e, yaptığımız işlerden, konuştuğumuz kişilerden de anladığım kadarıyla çok ciddi bir devinim var. E, O raporlarda gördüğümüz şeyleri içeride yapmak, burada yapmak, bu pazar için yapmak veya bu pazarda yaratıp bunu e, pazarın daha kabul edici olduğu yerlerde satmak. Yani sağlık tarafında, bankacılık tarafında belki yurt dışındaki teknolojiler, geliştiren yeni çözümler bizim buradaki regülasyonlarımıza, kurallarımıza, kanunlarımıza uygun olmayabilir. Ama e, bu burada yapılmaması gereki, gerektiği anlamına gelmiyor. Sadece burada yapıp orada satmanın yolunu bulmak anlamına geliyor. Bu tarafta hem yani bizim yönettiğimiz platformun iki tarafında da, hatta üç tarafında da, yatırımcı tarafında da, startup tarafında da, kurum tarafında da çok net bir e, şey hedef görüyoruz yani. E, Türkiye'de satılmayacak, Türkiye'deki regülasyon uymuyor, kural kanun uymuyor veya şu yok bu yok gibi bahanelerdense ya dünya buraya gidiyor, ben de buraya gideceğim.
Evet.
Ha yapı yapıyorsam burada satamıyorsam nerede satayım o zaman diye bakıp oralara yönelmeler var, oraları sormalar var. Ee, bunlar hep vardı ama belki biz daha fazla bakıyoruzdur. O yüzden görüyoruzdur. Gene bias'ımızdan dolayıdır. Ama o kadar
Ben görecelikten dolayı e, gibi geliyor. Yani perception'la da alakası var Baran. Şimdi bundan yirmi sene önce iş modeli inovasyonunun üzerine uzun zamandır çalışıyorsun. Bundan yirmi sene önceki, yok hayır örnek olarak diyorum.
yirmi senedir değil canım. <laughs>
yirmi sene önce şirketlerin ortalama yaşları dediğin zaman ne zaman bitiyorlar? Çok farklı rakamlara gidiyordu. Şimdi çok farklı rakam. Hızın artmasını bizim beynimizin anlaması, buna göre reaksiyon vermesi, sistematik olarak yani davranış değişikliklerine gitmekten bahsediyorum. Biraz zaman alıyor. Hızın artmasından neyi kastediyorum? İşte bir startup'ın, ama bin tane laf edecekler. Tesla startup mı? Yok yatırımcısı var, öyle oldu. Tesla bir startup olarak başladı ve otomotiv sektörünü hiç kimsenin yapamayacağı şekilde farklı bir yöne götürdü. Ha bu böyle mi kalacak? Yani diğerleri oturup nal mı toplayacak? Hani eskisi e, eski deyimle. Hayır, herkes reaksiyonunu alacak. Ama hızı anlatmak için bu örnekler şart. Şimdi biz yapabiliyor muyuz? Biz şu anda aktif olarak Türkiye'de bir sürü kurumla aslında hani gelecekte enerjide, inşaatta, servis sistemlerinde, e, e, customer service'te neler yapabilecekleriyle ilgili çalışıyoruz. Farklı örnekler üretenler var. Ama talep çok önemli. Hem tüketici tarafında talep, bunu yapabileceğimizi, ben böyle bir hizmet istiyorum, ben bu kadar e, farklı bir şey istiyorum diyebilmek. İkincisi de bu talep geldikten sonra üretecek olan insan ekosisteme bakacak. Kimlerle yapabilirim bunu? Var mı böyle bir yetkinlik? Ekosistem burada mı diyecek. Yani ilk başta Hollanda'da, İsrail'de, Fransa'da startup var mı aramaktan daha kolay bir approach aslında, yaklaşım bu aslında.
Bunu yapacak. Yani taleple şekillenen bir şeyden bahsediyoruz. Sadece ben en büyük...
Ve talebin de yerel olması gerekmiyor artık bu arada. Yani global talep var mı soru bu.
Tabii tabii. Aynen biz de görüyoruz onu zaten. Ama şunu çok iyi anlamak gerekiyor. Hız bizim on sene önceki bahsettiğimiz hız değil. Hani hızlandırmak için bir sesi böyle bir nokta yirmi beş daha hızlı yaparsın. Biz şu anda iki üç falan yapıyoruz ve bu katlanarak gidiyor. Zaten bunun için de bir şeylerin değişmesi lazım. Yani geçen gün Apple'dan bir video gönderdim. İnanılmaz bir video. Uzaktan çalışmayla alakalı.
<laughs> Çok ya.
Yani onu bir yerde paylaşacağım ben. Yani o kadar inanılmaz bir stresin altında ki şu anda insan evladı, çalışan insanlar. Yani evde bir çocuk var, patron, iş, bitirmen gereken sorumluluklar, bir anda pandemi, e, yani öyle bir şey ki etrafımız çevrilmiş durumda ve hani bu kırılmalar, patlamalar, disruptif şeyler aslında bu yıkılmalardan sonra e, hayata geçebilir anca zaten. Onun için bunu yaşıyoruz. Bence bunun sonunda Türkiye'de akıl olarak da, özgüven olarak da, e, kültürel olarak da bir şeylerin değişecek. Onu görüyorum. Yani biz bunları anlatırken, vizyonu anlatırken biraz kurumlara fısıldıyoruz, biraz girişimcilere fısıldıyoruz. Yani herkes yemek sepetinden sonra çiçek sepeti, banyo sepeti, ayakkabı sepeti, bilmem ne sepeti değil. Farklı şeyler de düşünebilirsiniz. İşte getirden sonra götür, bir gel al, bir tut, gel de al bilmem ne değil. Farklı şeyler de düşünebilirsiniz. Bunları yapabilecek olan altyapılar var ve bunları yapabilecek olan insanlar da var. Önemli olan talep diye düşünüyorum. Bu hızla da o talebin e, hayatımızı hiç beklediğimizden daha hızlı şekilde değiştirebilmesi var. Sen yurt dışında yaşıyorsun şu anda. Dubai'yi böyle hani baktığın zaman dışarıdan şey gibi, hani bizden bir e, finansal olarak en azından çok önde.
Hı hı.
İşte teknoloji de herhalde öyledir. Uçuyorlardır, kaçıyorlardır gibi bir his var. Ne diyorsun abi? Yani ben seninle biraz konuşuyorum. Bazı kısımları uçuyor, kaçıyor onu görüyorum da.
Ya ikisi, ikisi de yanlış. İkisi de yanlış esasında <laughs> baktığın zaman.
Buyurun.
Ee, teknoloji olarak öyle çok uçan kaçan bir durum yok. Sadece teknoloji adaptasyonu daha yüksek. Ee, hani bu, bu, bu tek, mesela şu.
O ne demek abi? Teknoloji adaptasyonu dediğin zaman ne? Cep telefonu mu kullanıyor bu abiler?
E, yok şu mesela. E, burada arabanı park edeceksin diyelim bir yere. E, bedava park yeri diye bir şey yok. Her yer şeyli. Paranı para veriyorsun ve oraya şey de koymuşlar. Atıyorsun bozuk parayı, sana fiş veriyor, arabana koyuyorsun gibi bir sistem var.
Bizde ona insan koyuyorlar bak mesela.
Ama dur, aynı zamanda bunu şeyin bu trafik de, departmanının app'i var. App'i üzerinden de ödeyebiliyorsun. Ama ne yapıyorsun biliyor musun? App'te öde diyorsun. Senin cep telefonundaki S M S ekranını açıyor. Oradan diyor ki e, işte plakam bu, park ettiğim yer bu, bir saat. Yani o iki yüz altmış sekiz bilmem ne üç yüz seksen iki F bir diye bir mesaj atıyorsun. Sana on beş saniye içerisinde cevap geliyor. Tamam aldım diye. E, park görevlisinde elinde bir tane alet var. Plakaya bakıyor. Görüntü tanıma yok bu arada. Görüntü işleme diye bir şey unut. Yazıyor plakayı. Abi ödemiş diyor, devam ediyor.
Yani teknoloji adaptasyonu var. Ha, uçup kaçmıyor. Ama her yerde böyle basit şeyler var. S M S'le çözüyor ama çözüyor. Mesela şey var. E, burada bir tane Smart Pass diye bir mobil uygulama var. Mobil uygulama var Smart Pass diye. Bütün devletle, kamu dairesiyle, gakla gukla bütün işlemlerini yapabiliyorsun. Bütün kamunun diğer app'lerine o app üzerinden sadece PIN kodunu girip yapabiliyorsun. Ama buraya bir biyometrik identification yapman lazım değil mi? Güvenli olması için. Yani o app'i kullanıcısının sen olmasını biliyorsun. Olması lazım. Ne yapıyorsun abi? Ee, etraftaki seven eleven'lara, işte süpermarketlere bir tane böyle minnacık kiosk gibi bir şey koymuşlar. Oraya çipini koyuyorsun, telefon numaranı giriyorsun. Orada parmak izini okutuyorsun. Böyle bakıyorsun, gözüne bakıyor. Okey diyor, okey diyorsun. Ondan sonra bitiyor. Yani bu app'i kullanmam lazım. Burada bir ileri bir biyometrik doğrulama yapmam lazım. Nasıl yapacağım dediği zaman ya işte blockchain'e götür bilmem ne yap falan filan. Yok abi, seven eleven'a kiosku koyacaksın. Adam girecek böyle bakacak kameranın içine, retinasını okutacak. Böyle şeyler var.
Ya biz, bizde peki şeyden daha mı farklı Baran?
Teknoloji adaptasyonu var.
Yani Türkiye'deki cep telefonu penetrasyonundan daha büyük bir penetrasyondan mı bahsediyoruz? Yani nedir bu, bu aramızdaki farklılığın sebepleri? Yani bizde bir devamlı anlatılan bir genç nüfus var, işte Z jenerasyonu üzerine enteresan şeyler konuşuluyor ama ya var işte cep telefonu var.
Vallahi
İnternet aksesimiz var.
abi burada şöyle, şöyle bir şey var.
yüzde seksen beşler civarında.
Ya akıllı telefon penetrasyonunda dünyanın önde gelen ülkelerinden biriyiz bu arada. Yani herkes, çok fazla insanda var.
Evet.
Burada akıllı olmayan telefon daha fazladır. Burada şöyle ilginç bir şey var abi.
Wow.
Belki buranın işine yarayan. Mesela geçen gün merak ettik. Nüfus istatistiklerine baktık. elli beş yaş üstü neredeyse hiç yok. Ee, çünkü
Ne yapıyorlar? Bir adaya mı gönderiyorlar elli beş yaşını geçince?
yo abi nüfus dokuz buçuk milyon. bir milyonu yerli, sekiz buçuk milyonu expat. elli beş yaşına gelen expat burada yaşayamaz ki çalışmıyorsa.
Doğru. Doğru.
Çalışıyor çalışıyor sonra memleketine gidiyor. O yüzden buradaki nüfusun bak çok büyük bir çoğunluğunun işimdeyim, gücümdeyim, işimi halletmem lazım mantalitesinde olan insanlar.
Hı hı.
Ve böyle bir hayatı pratikleştiren çözüm getirdiğin zaman böyle sünger gibi emiyor herkes. Öyle bir güzellik var.
Geleceği için güzel bir örnek.
Mesela bak getir, getirler metirlerden bahsedeyim. Bizim getir nedir? Kendi stoğunu tutar. Zor bir operasyon esasında. Ama o yüzden nedir? on beş dakikada gelir getir. Diğerleri de öyle. Ve Türkiye'de iki üç tane var bundan ki kaç milyon nüfusumuz var? Buranın toplam emirlikleri nüfusu dokuz buçuk milyon. yirmi otuz tane var. Ama hiçbiri stoğunu tutmuyor abi.
Evet.
Pandemi oldu. İnsanlar evinden çıkamıyor. E, bizim motorlar var sahada. O zaman gidelim süpermarkette alalım gelelim.
Yani biraz şey, biraz opportunistik'te yaklaşım. Çok hızlı bir şey. Ya sorun ne, nasıl çözerim? Teknolojiyi kullanacağım ama illa uçup kaçmasına gerek yok teknolojinin. Yani işi görsün yeter abi bakış açısında ve çok fazla çözüm var. O yüzden teknoloji adaptasyonu biraz daha fazla ama hani biz hem girişimcilik dünyasında hem kurumlarla daha fazla ileri teknolojileri falan konuşuyoruz. İşte e, sensörleri konuşuyoruz, nesnelerin internetini konuşuyoruz, yapay zeka konuşuyoruz, blockchain konuşuyoruz falan. Onları ben burada pek görmüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, yatırım dünyasında görüyorum çünkü zaten burada yatırım yapmıyorlar.
Hı hı.
E, çoğu yurt dışında yatırım yapıyor. Yani buradan çıkan iki üç tane çok sağlam girişim var. Ee, hani oranlara baktığın zaman Türkiye'ye göre belki biraz daha iyidir. Belki de bir Namşi var, bir Karim var falan. Çok da fazla buradan çıkıp böyle çok başarılı oldum diyen girişim yok. Ama bayağı sağlam girişimcilik ekosistemi var yine. Biraz böyle dağınık. Ee, ama yatırımcı daha çok dışarı bakıyor. Amerika'da çok fazla yatırımları var. Avrupa'da çok fazla yatırımları var. Türkiye'ye talepleri olduğunu biliyorum. Ee, bakıyorlar. Biraz daha üst seviyelerde, düşük risklerde yatırım yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, onun üstüne sen şey sormuştun bir de, teknolojiyi sormuştun ve parayı sormuştun. Ya benim bildiğim Dubai'nin inanılmaz borcu var mesela.
Evet, ben...
<laughs> Acayip borcu var yani, battı batacak şeklinde. Ve e, bu hafta çarşamba günü Pfizer'in şeyi geldi. Aşılar geldi buraya. Hani havaalanına dünyanın en büyük e, cold chain'i destekleyecek aşı distribüsyon merkezini kurmuşlar.
Hayırlı olsun.
E, hani devletin borcu var ama e, devlet dediğin insan, insanın parası var. E, öyle değişik hikayeler olabiliyor.
Ürettiğin sürece borçta problem yok. Yani yatırım yaptığın şey anlamlı olduğu sürece, geleceği desteklediği sürece borçta problem yok. O bir şekilde halledilir. Değer yarat, para e, peşinden geliyor mantığında. Ya şimdi
Biraz işte yurt dışında e, üretmeye odaklanmış durumdalar o yüzden. Çünkü burada temel e, yani tamam emirliklerde petrol var ama burada yok.
Hı hı.
Buranın temel olayı e, şirketlerin buraya gelip insan çalıştırması lazım. E, yeni binalar yapılması lazım. İşte Emaar'ın, Damak'ın, e, işte Nakil'in bina yapması lazım. O binaları insanların alması lazım. Bir de turist gelmesi lazım. Şimdi pandemi döneminde bunların hepsi bitti.
Doğru. Ya bunların hepsi farklı şekillerde de geri dönecek zaten.
Ee,
Yani başlamıştır da hafif hafif değil mi? Uçaklar açıldı.
e, uçaklar için şimdi sa- saat Suudi Arabistan kapandı tekrar ama yok şey zaten Emirates Hava Yolu'nun şu anda sloganı Dubai açıldı.
Hı.
Yani şeye bakarsan, Türk siteye bakarsan Dubai açıldı yazıyor. Global sitede Dubai is open yazıyor. Zaten devamlı bunu anlatmaya çalışıyor. Gelin gelin geri gelin falan diye. Bu burada hala ya geçenlerde fuar oldu. Çok büyük bir fuar. Benim bildiğim bu dönemde in person olan tek fuar. Zaten öyle sattılar.
Hadi buluşalım tekrar bahaneyle diye. Gerçekten Convention Center'da fuar yaptılar. Ee, ona çok fazla yürüyorlar. Yani çok böyle pespembe değil. Ama bence öğrenilmesi gereken şey gerçekten e, sen tüketici taleplerinden bahsediyorsun ya, belki Türkiye'de çok fazla talepkar olma, yani vik viklemekte üstümüze yoktur ama talepkar olmakta çok da iyi değiliz bence.
Hı hı.
Ee, burada tüketici talebini cevaplamak için çok hızlı çözüm geliştirebiliyorlar. Geliştirmişler yani. Ben şu anda tüketicisiyim onun ve şu anda yaşıyorum, görüyorum. Bilmediğim zibille şey var. Ya abi gene S M S ya. Yani bir tane Dubai Şimdi diye bir uygulama var. Bütün faturalarımı onun üzerine ödüyorum. Hani yok Turkcell'e otomatik ödeme ver, TürkSat'a bilmem ne yap, onu kredi kartı öde, bunu şeyle öde falan değil. Uygulamada basıyorum böyle. Neler faturası gelmiş görüyorum. Öde diyorum, ödüyor.
Bunlar o kadar basit şeyler ki abi, sen de biliyorsun.
Ya inanılmaz basit şeyler ya.
İnanılmaz <laughs> basit şeyler ve bunu yaptığın zaman öyle bir veri, öyle bir e, nasıl söyleyeyim, hem saydamlık yaratıyorsun hem veriyi çok mantıklı şekilde analiz edebiliyorsun. İnsanların refahı içinde kullanabilirsin bunu. Benim şöyle bir ek şeyim var. Dubai güzel bir uygulayıcı. Ben Türkiye'deki insanların da senin fikrinin bu olduğunu bilerekten söylüyorum. Türkiye'deki insanların da teknolojiyi kullanma, ilk kullanıcı, adaptör dediğimiz kitlede iyiyiz. Yani biri bir şey ürettiği zaman kullanalım, bir karıştıralım, e, onu yapalım, bunu yapalım, bunda iyiyiz. E, ama e, talep etmek, o orijini yaratmak, kreatif şey sanki bizim görevimiz değil gibi. Yani o başkaları için tanımlanmış, biz e, tüketiriz. Biz bunun hani şekilde taşeronluğunu yaparız, farklı yerlere getiririz. Bence bu dünya değişti. Bu dünyanın değişmesi sadece benim fikrim değil. Yani gerçekten her gün bu startuplarla konuşuyoruz. Teknoloji o kadar erişilebilir durumda ki sadece vaka arıyorlar. Vakayı birisi kulaklarına fısıldadığı zaman çok güzel ürünler, projeler çıkma ihtimali var. Çıkıyor da. Ee, sadece biraz daha realist olmak lazım. Yani ben şeyden de e, bir problem yaşadığımızı düşünüyorum. Bir değişim var ve biz bunun sakin olun, panik yapmayın, hani her şey normale dönecek. Ya evet geçecek ama bilmem. Bu doğru yani, geçecek zaten. Yani panik yapmaya zaten gerek yok. Ama şimdi yeni dünya etkinlikleri diyorsun, yeni işler diyorsun. Kim bunları hazırlanmaya başladı? Yani ben etrafımda ona bakıyorum. Yani bir sene sonra şirketlerin şunu göreceğini, yani bu acı reçeteyi ben söyleyeyim. Yani bu kötü bir şey değil bu arada. E, işsizlik konusunda bir rakam artışı olacak. Ya bu olacak çünkü verimliliği arttırman lazım. Yaşanan bir defisit var, bir problem var. Bunu çözeceğiz. Peki İşsizlik artarken bu şey mi demek? Hani insanlar dışarıda kaldı, on beş tane insan bütün dünya ekonomisini. Hayır. Freelancer, serbest ekonomi, serbest çalışanların ekonomisi inanılmaz bir yükselişte. E bu kişi, yani kişisel olarak da bazı şeylere yatırım yapmamız gerektiğini gösteriyor. Yani bırakın onlar üretsin, ben daha sonra kullanırımdan daha çok. Ben işte Udemy'den ne course indiriyorum, işte şurada ne oluyor, nasıl takip ediyorum, iki tane bilmem ne yaparak öğrenebilir miyim? Çok güzel bir örnekle bitireceğim. Bana göre çok güzel bir örnek. Karabey'in bir şeyi vardı, iki yüz on iki güzel bir örnek. İşte çalışıyordum diyor ilk iş hayatıma girdiğimde. Sonra o kadar ya bunun adı amelasyon bir iş yapıyordum ki ya bunu çözmek istedim diyor adam. Yani hani bunu saatlerimizi, günlerimizi alan işi çözebilmek için bir makro yazıyor. Ve bunu yazarken de sıfırdım diyor. Yani hiçbir şey bilmiyordum. Bir hafta sonu sadece yapabilirim dedi. Hani bir ingredient, bir malzeme o, yapabilirim demek. İkincisi doğru içeriği bulmak. Üçüncüsü biraz zaman harcıyorsun. Ve ondan sonra da yani bu, bu arada insana da özgüveni, vizyonu tarafında da çok destekleyici bir şey. Çözümleri herkes yaratabilir.
İnsana çok Bak şuradan bağlayalım abi konuyu. Ee, buradan da bahsettik. İşte uçan kaçan teknoloji ama teknoloji penetrasyonu çok fazla diye. Ee, Ali'nin yaptığı şey işte adam o, o dönemde R P A yapmış. Robotic Process Automation yapmış ama Robotic Process Automation diye bir terim yok ortada.
Hı hı.
Ne yaptığını farkında değil.
Yok, aynen.
Ve bir hafta sonunda yapabildiği şey. Ee, şimdi bu arada işsizliğin artması şu anda kurumsal dünyadaki krizi bireylere indirecek. Yani freelancer dünyasında da bir kriz oluşturacak.
Doğru.
Çünkü zaten şu andaki artan sayıdaki freelancer bir şekilde aynı pazardan çalmaya çalışıyor ve bir anda bir o kadar daha freelancer o pazarın içine girecek. Ve orada da bir kriz yaşanacak ama insanlar çözecek bunu çünkü değişime hazır olamazsın abi. Değişim eksponansiyel geldiği için değişime hazır olamazsın. Değişime adaptable olabilirsin.
Çok güzel söyledin. Çok güzel.
Eksponansiyel şey, gelen şeye hazır, lineer bir değişime hazır olursun. Görürsün böyle. Buraya gelecek, o zaman ben iki adım atarsam oraya geçerim. Köşeyi dönerim, önüne geçerim. Tamam. Eksponansiyele hazır olamazsın. Öyle bir dünya yok. O yüzden o kriz gelecek. Ee, o hafta sonu projeleri çok değerli.
Evet.
Hani konu şey değil, eğer bu noktaya gelen bir insansa bizim girişimlerimizde, bazı girişimlerde bunu çok güzel yaptıklarını görüyorum. Mesela yirmi bir yirmi iki yaşında bir girişimci üç tane şirketim var diyor. Ulan ben yirmi bir yirmi iki yaşındayken bebe diye konuşamıyordum bile.
Değil mi?
Yani nasıl üç tane şirket oldu? Çünkü adaptable ve o hafta sonu projesine odaklanmış. Ama burada bir fırsat var. Biz bu fırsatı veya burada bir sorun var. Sadece hafta sonu çalışarak nasıl çözebiliriz? Şimdi onların sadece hafta sonu çalışmasıyla benim sadece hafta sonu çalışmam farklı bir şey. Ben onu beceremem. Ama benim becerebildiğim şeyler de var. Önemli olan şey böyle. Sadece hafta sonunda becerebileceğin şeyi bulup bir hafta sonunda onu vermek.
Bu şey de olabilir yani. Bir hafta sonunda bir tane masa yapabiliyorum. Eyvallah yani. Masa yap o zaman <laughs> yani. İlla şey teknoloji geliştir demiyoruz. Masa yap. Ama hafta sonu, o hafta sonu sprinti çok değerli ve ne yapabiliyorsan o. Hafta içinde de bir sonraki hafta sonu yapmak istediğin şeyi öğren. Çok güzel söylüyor. Coursera'da, Udemy'de, Zibil'le şey var yani.
Aynen.
Ha bir de YouTube var yani.
Ya buradan şey de çıkmasın yani, hani her hafta sonu oturup Facebook, WhatsApp gibi çözümler üretecek insanlar değil. Ama yani yarattığın her şey aslında daha sonraki bir şey için bir stepping stone, basıp üzerine büyütebileceğin bir şey. Ee, ben şeyi görüyorum. Ee, bir, bir iki çeşit insan var. Bir tanesi diyor ki ya mentor eksik, para eksik, o eksik, ülke bilmem ne, o bu falan. Bu bir kafa. Bu duruyor ve bunun hani tüketmesi lazım. Geleni de tüketiyor. Bizi tükettiği gibi geleni de tüketiyor. Bir ikincisi de diyor ki mentor yok, dur bakayım ben Atilla abi bir mail atayım diyor. İşte bir şey soruyor. Öbürü yatırımcı yok ama diyor ki ya TÜBİTAK'ın e, modellediği hibe sisteminin Almanya'dan geldiğini araştırıp bulan, Almanya'ya yazan adam da var. Şimdi bu iki insan evladı da aynı oksijeni tüketiyor. Onun için kafalarda bir şeylerin değişmesi lazım. iki bin yirmi zor bir yıl oldu ama hani e, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani cruel to be kind diye bir laf var. Yani dost acı söyler. E, bir tokata ihtiyacımız vardı. E, bir şeyleri anlayabilmek, şöyle bir kendimize gelmek için. E, sert bir tokat oldu. Ama hani güzel bir aydınlanmanın da geleceğini tahmin ediyorum. Ben çok pozitif bakıyorum. Hem kurumlar tarafında hem girişimcilik tarafında Türkiye için konuşuyorum. Yani globalde zaten bu ivmenin nasıl gittiği belli. Türkiye için de bu aynı şekilde belki bir lag olacak. Biraz başlangıcımız farklı olacak. Kendi pişirişimiz farklı olacak ama e, Alaturk olacak abi.
Alaturka olacak abi. Alaturka olacak. Alat, Alaturka kötü bir şey değil.
Aynen.
Alaturka bizim yöntemimiz. Alaturka olacak. Yani bu Amerika'da, Avrupa'da birbirinden farklı yapıyor. Herkes aynı yapmıyor ki. Biz de kendimiz gibi yapacağız. Zaten üzerimize on uymayan, iki beden, iki beden büyük gelen, küçük gelen şeyle nasıl dolaşırız? Sokağa çıkamayız. Yani üzerimize uyan şeyi yapmamız lazım. Günün sonunda olay bu.
Doğru. Çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için. Gelecek hafta yine konuşacağız.